Geldim aslan burçlarına. Aslan burçları göz kamaştırıyorsunuz. Hani sizin adınızı buralarda kanlı, canlı, kurt, tutulma, yüzyılın en uzun tutulması diye anlata anlata bitiremedik. Artık
Aynı şekilde 1988 Aslan'ı da ekler misin? Öyle yapayım aralara ben.
eklerim. Tabii 88 aslan, 88'lerin Satürn'ün yayın son derecelerinde.
Tamam. 88'de var, 99'da var.
99 çok farklı, 88 çok.
Öyle mi?
88'ler, eğer 88'li çocuğunuz varsa bu aralar kontrol edemezsiniz. Onlar çünkü ilişki, aşk, ben yuva kuracağım diye depar atıyor. 99'larsa okudukları bölümü veya işte şehri veya ülkeyi değiştirmek istiyor olabilirler. Farkındaysanız arada bir 10 yıl var. 10 yılda da diğer gezegenler başka bir boyuta taşınabiliyor. Ben tabii ki tıkır hatırlıyorum. Ama bunları da hatırlamak için 15 yıl falan vermeniz gerekiyor. Yıllar o yüzden çok önemlidir. Ay burcu konuşmanın çok da önemi vardır. Tane tane anlatayım. Onur uyardı beni. <laughs> Ama ben çok seviyorum hızlı anlatmayı.
Onu da anlatacak bitmez.
<laughs> Evet, yani onu yetiştirmeye çalışıyorum. Belki telaşım ondan, çok yazmamın da ısrarı ondandır. Aslan burçları. Sevgili aslan burçları, göz kamaştırıyorsunuz. Tutulmalar aksınızdan çıktı. Şu 2,5 yıldır ömrü hayatınızda görmediğiniz her şeyi gördünüz. Yoruldunuz, hastalık, üzüntü, kırgınlık, kayıp, keder. Ne yoktu ki? Hepsinden kurtuluyorsunuz. Şubat ayı size bir şifa gibi gelecek. Bugün gerçekleşecek yeni ay şifa olacak size. Sebebi ise tam karşınızda, 180 derece tam karşınızda gerçekleşen yeni ay hava grubunda haritanızı, burcunuzu biraz hafifletecek ve rahatlatacak. Göz kamaştıracaksınız, dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. Özellikle mirassal, parasal konularınız varsa çözülecek. Bununla ilgili sıkıntı yok. Zaten bundan sonra güç bende, para bende diyeceksiniz. Sebebi bu, göz kamaştıracaksınız. Ama ilişkiler konusunda herkesi yönetemezsiniz. Bunu da 12 Şubat, 16 Şubat tarihleri arasında fark edin bence. O yüzden de biraz orada geri adım atmalısınız. Eğer ev taşıyacak bir aslansanız ya da uzun zamandır bir evim var, bu sorun çözülmedi diyorsanız gökyüzü artık sizin için şaha kalktı. Enerji deseniz şifaya size dönüşüyor. Hepimiz artık buradan faydalanıyoruz. Ama önce siz faydalanıyorsunuz. <clears throat> Dolayısıyla da göz kamaştıracaksınız. Geldik yıldızlarımıza. Yıldızlarımızda aşk konusunda neden 2 yıldız verdik? Onu da hemen izah edeyim. Para konusunda köşeye dönüyorsunuz. Çevreniz çok alıngan. Herkese sizin kadar bu yeni ay şifacı olmayabilir. O yüzden de sevdiceğiniz, birlikteliğiniz, eşiniz ya da işte yeni başlayan bir ilişkiniz varsa sevgili aslan burçları veya ay burcu aslan olanlar, onların bu aralar hayatındaki karışıklık yüzünden biraz beklemeniz, gözlemlemeniz gerekebilir. Çünkü o yüzden 2 yıldız verdik. Ama aşk ve Aşk konusundaki sorunun sizden kaynaklanmadığını anlattıktan sonra kariyer ve sağlık konusundaysa yıldızları bol bol verdik. Orada size cimri davranmadık. Geldim.
Araya gireyim mi hemen?
Tabii ki buyurun.
1981-1980 doğumlu eşim evimizin geleceği ne olacak diye sormuşlar.
80'e 81.
Hı hı.
80'i hatırlayın. 80 nasıl bir yıldı? Biraz sert, anarşist bir yıl, keskin bir yıl.
Doğru. Doğru.
80'deki tutulmalar aslana başak, başa aslan, aslana kova aksından tutulmalarla geçiyordu. Ve dolayısıyla da 80 yılı baskındır. 81 onu idare etmesi gerekir.
Evet.
Yani şimdi 81'in haritasında çok terazi olduğu için mutlaka Satürn terazi olmalı. 80'de de Satürn Başak döngüsünde olmalı.
Hı hı.
Çünkü tutulmalar orada.